Abim beni günlerdir beni Asiye'ni dövüyor. Artık çok sinirlendim. Çok sıkıldım. Bugün iyice çalışacağım. Hazırlanacağım. Onu çok kötü döveceğim. Hadi bakalım. Hadi de. Hadi de. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ne ne ne. Hadi ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Hadi ne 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 ne. Hadi ne. Tatlı bu. Valla bu bile. Cimalo. İban dedi. Nama mutage. Hazırlıklarımı yaptım. Şimdi abimi arayacağım. Onu dümdüz edeceğim. Çok kötü döveceğim. Haydi bakalım. Alo. Alo, eve gel lan. Ne diyorsun lan sen? Oğlum sen var ya, seni dümdüz edeceğim. Çok kötü döveceğim. Kaç gündür sen dövüyordun. Kaç gündür sen dövüyordun. Bugün seni çok kötü dövüyorum. Hazır ol, eve gel. Oğlum senin kafan mı güzel lan? Ne konuşuyorsun? Hazır ol, hazır ol. Seni çok kötü döveceğim. Eve gelsin. Bekle lan. Bekle lan, geliyorum. Eve gelsin. Böyle konuşma gidiyordu. Şimdi bakalım ne kadar erkek olduğunu göreceğiz. Gel evde ben. Gel gel gel. Gel, konuştuğun kadar var mısın bak. Oğlum senin var ya öyle bir döveceğim ki. Aha. Sana adını unutturacağım, adını. Öyle telefona daha çekmeye benzemez. Gel. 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 Bu kadar mı lan? Bu kadar mısın oğlum? Kalk, erkek gibi dövüş benimle. Kalk gel. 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 Ha? Bu kadar mısın oğlum sen? Oğlum bu kadar mısın? Ne oldu? Konuşmayı biliyordun lan. Konuşmayı biliyordun oğlum. Ne oldu? Oğlum bana bak, bir dahakine buraya geldiğinde eldivensiz bana parça ederim seni. Tamam abi. Özür dilerim abi. Sana hakları bilmeyi çok özledim herhalde. Gel. Gel. <laughs> O ses neydi öyle?